Değerli takipçilerim, bugün Kurtdere'ye geldik ve ürünümüzü Harun'a kardeşimiz bize taşıdı. Şimdi de Kurtdere'de bu işi yapan Kasım Bey'e geldik. Kasım Bey'in sistemi hazır. Burası 2 tonluk kurutma makinesi. Gördüğünüz gibi konveyör alıyor ve içine atıyor. Böylece şuradan da numune alma yeri var. Ayrıca 34 derecede şu anda ısıtmaya başladı. Takriben 1,5 günde kuruyacağını tahmin ediyoruz. Bir gün sonra gelip malzememizi, yani ürünümüzü buradan alacağız. Ve kuruduğu zaman da tabii ki bir fire olacaktır. Sonuçları sizlerle paylaşacağız. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın.